Evet. Bu vahşi doğada dördüncü günümüz. Yatağımızı aldık, burada bir gece geçirdik. Biliyorsunuz amacımız e, bu haritanın köşesinden itibaren gitmek. Yani şu tarafa doğru gitmek. Ve çok güzel bir arkadaşımız var yanımızda, Kadife. Kadife bizim en iyi ama en iyi yol arkadaşımız. Çünkü başka yol arkadaşımız yok. Kendisi tek yol arkadaşımız. Ama maalesef bazı yeteneklerden kendisi yoksun halde gelmiş dünyaya. E, çoğu yerden geçemiyor aslında yani. Benden daha iyi bacakları olmasına rağmen. Kadife, kör oldun kızım. Şimdi bu arada kız mı erkek mi dişi mi erkek mi bilmiyorum Kadife'nin e, cinsiyetini. Ama oğlum diyeceğim kendisine ya. Çünkü her zaman bir oğlum olsun istemişimdir. Şimdi karşımızda bizi bir dere bekliyor. Sen de sanırsam beni kes diye bağırıyorsun. Kadife sakın kaybolma bir yere. Ben buradayım Kadife. Kadife? Gitme. Yanlış yöne gidiyorsun Kadife, gel. Ne yapacak seni? Ne yapalım yani? Seni ne, harita vermedik yani. Senin bir suçun yok. Şimdi. Aa, bu tarz gidebiliriz. Yani derenin kenarından gitmemiz lazım ama şu ormana bakın ya. Bu nasıl bir vahşi bir orman. Ormanın kendisinde bir hayır yok zaten. Yani yapraktan mı geçemiyorsun? Aa, anladık. Sen kutularda, sandıklardan dolayı sığamıyor kıçın. Tamam. Bak bu müzik hayra alamet. Alamet. Ama seni sana hayır diyemem ya. Orada ne gördüm ben? Bir an creeper sandım. Tamam. Ben bunları hallettim Kadife. Bekle beni. Gel, şimdi gidebiliriz beraber. Tamam, geçersin. Evet, karşımızda kocaman bir nehir var ve sen yüzme bilmiyorsun. Orada yapılaşma mı var şurada? Ağacın etrafında. Oraya gidip bakabiliriz aslında ama bize şey lazım. Geçecek bir yer lazım. Bir saniye. Şimdi haritadan bakalım. Ya bizim düz gitmemiz lazım aslında. Bizim o tarafta bir işimiz yok. Düz gitmek için de aa, bir saniye. Seni yalnız bırakamam. Bize biraz odun lazım ya. Ya da bir saniye, oduna gerek yok. Bunlarla daha hızlı gidebiliriz. Ve daha beda ucuz yani bunlar. Kadife, umarım suya atlamazsın. Kadife. Ne kadar uslusun ya. Sen, senin gibi arkadaşım hiçbir zaman olmadı. Çok akıllı bir arkadaşsın bak. Vallahi hak ettim bir tane elmayı, dayanamadım ya, vereceğim. Buraya gel.
Aa, yemiyor musun? Ha, karnın tok. Senin karnın tokmuş, tamam. Yani asla aç gözlü bir de değilsin yani. Sana her her an sana hayran oluyorum. Böyle bir şey olamaz ya. Şimdi sana biz bir tane yol yapacağız. Çünkü sen yüzme bilmiyorsun. Bilmene de gerek yok zaten. Üzerinde bir sürü yük var. O yüzden sana güzel bir yol yapacağım burada. Ne olursa olsun bu nehri geçmemiz lazım. Buradayım bu arada. Sen ne var orada? Sen bir şey mi avladın? Ne yaptın? Bu nedir? Burada bir şeyler oluyor ama. Aa, şey ölmüş. Ee, mürekkep balığı ölmüş. Dur hemen gelme. Bekle, beni bekle. Beni bekle. Beni bekle Kadife. Sakın gelme hemen. Buradan beraber geçeceğiz çünkü. Her ne kadar normalde yolu eşekler çizse de bazen roller değişebilir. Ne kadar masum bakıyorsun bana. Ama burası vahşi doğa. Mantar ağaçmış o. Şimdi Kadifeciğim, yolculuğa devam edeceğiz. Henüz yerleşeceğimiz bir yeri bulamadık. Buralar komple orman. Bizim çok daha düz yerlere gitmemiz lazım. Ve köyü de terk ettik yani. O köyü terk etmek ee, yani bize çok çok iyi yer bulmamız lazım ki ter- terk ettiğimizde değsin yani o köyü. Çünkü köy gayet güzel düzlük arazideydi. Bir sürü loot da vardı. Lootları aldık bu arada. Yani elmasına kadar. Şimdi bir saniye. Şöyle dümdüz gideceğiz ya. Zaten zorlu yol nehirmiş. Nehri açtık. Ee, burada bir saniye. Buradan geçersin sen. Evet, biraz sıkıntı, çok sıkıntı bir yoldayız şu anda. Buradan daha kolay bir yol yok mu buranın ya? Biz böyle zor hayatta kalırız Kadife. Bir çare, bir yol bulmamız lazım. Yani yol zaten bulmamız lazım ama. Buradan geçersin ama ya. Tamam tamam, çok iyiyiz, çok iyiyiz. Şu etraflardan bir aralardan gireceğim. Sen tek başına hayatta zaten zor kalıyorsun. Bir de seni ben kesmeyeyim. Ha, şuradan geçelim. Şuradan geçersin bence sen ya. Bak gözüme ağacın şeyi kaçtı gözüme. Buradan geçeriz bence. Kadife, ne diyorsun? Bak buradan geçeriz. Tamam, burada sıkıntı yok yani. Biraz ıslanırsın ama sen zaten kadifesin yani. Çok neyse, sen seni bağışladım. Ama biz buralardan geçemiyoruz ki.
Dur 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 Kadife. Sakin sakin Kadifeciğim. Ee, bir dakika. Gel buraya Kadife. Bilmiyorum, mantar topladım ama sen mantar yer misin yemez misin? Ee, bilmiyorum. En azından çorbası falan yaparız en kötü ihtimal. Ben yerim sen yemesen de. Doğru gidiyor muyuz bu arada? Evet, gayet doğru gidiyoruz. Birazcık daha sağdan gideceğiz sadece. Tamam. Ya arada bir gözüm kör oluyor ama gözüme dal girse de sorun yok. Yeter ki bu ormandan kurtulalım Kadife. Yeter ki senin gözüne bir şey olmasın. Hmm. Evet, buralar çok zorlu yollar maalesef. Şunu kesersek geçebilir miyiz? Bir de şunu kesmemiz lazım galiba. Bunu kesmemişiz. Tamam, çok iyi. Geç, geçersin, geçersin. Şu an neredeyim bilmiyorum Kadife. Ha. Ee, <sighs> doğaya bir şey demek istemiyorum ama yani böyle doğanın da yani. Böyle biyomun daha doğrusu. İşte beni bu biyom bu hale getirdi. İlk iki güne bakın bakalım böyle mi yani? Böyle, böyle bir insan mıyım? Gayet kibar, asla vahşi olmayan, iyimser, hayattan her zaman olumlu yönlerden bakan, bardağın dolu kısmından bakan, pozitif düşünen, pozitif. Aşağıda birisi var ama. İskelet var aşağıda bir saniye. Oo, aş bir dakika. Sen burada dur. Sen dur burada. Sakın bir yere ayrılma Kadife. Sakın bir yere ayrılma. Burası vahşi doğa. Ve çok yanlış kişiye bulaştılar bunlar. Bir de vuruyor. Orada ben iskelet kokusu da aldım. İskelet kokusu aldım orada. Bana çok lazımsın sen. Çünkü biz her an burada ee, bir kurda rastlayabiliriz. Ama ben gördüğüme emin gibiyim. Al. Aha buradasın. Sen de bu. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bir hayır. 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 Öldük. Kadife. Bu iskelet yüzünden öldük. Yatağımız da yok. Of.